Dünyanın en ilkel kabilesi. 3 numara Benna kabilesi. Etiyopya'nın Omo Vadisi'nde yaşayan bu kabile, yüzyıllardır hayvan saldırılarından korunmak ve zorlu arazilerde daha kolay hareket edebilmek için uzun sopalar kullanıyor. Bu sopalar kültürlerinin büyük bir parçası, o kadar ki çok küçük yaşlardan itibaren kullanmaya başlıyorlar. 2 numara Sentinel kabilesi. Hint Okyanusu'nda bulunan Kuzey Sentinel Adası'nda dış dünya ile neredeyse hiç bağlantı kurmamış dünyanın en ilkel kabilelerinden biri yaşıyor. Kabile, adaya yaklaşmaya çalışanlara karşı da aşırı derecede saldırgan davranıyor. Üstlerinden geçen helikopterlere bile oklar atıyorlar. Adaya ayak basan birkaç kişiyi öldürdükleri de biliniyor. Ve 1 numara Laikisyus kabilesi. Türkiye'de yaşadığı bilinen bu kabilenin Kokona diye adlandırılan yaşlı kadem liderleri, haftanın belirli günlerinde bir araya gelip, o geleneksel şarkıları eşliğinde işemeli zıçmalı ayinler düzenliyorlar. İlk çağlardan beri sürdüre geldikleri taşları yontma işine yoğun mesai harcamaya devam ediyor. Yonttukları bu taşlara yılın belirli zamanlarında tapınma ayinleri düzenliyor ve çok küçük yaştaki çocuklar kabile öğreticileri tarafından ayinlere adapte ediliyor. Laikisyusların yaşadığı Türkiye topraklarında kabile geleneklerine muhalefet etmek oldukça hayati riskler barındırıyor. O ilkel geleneklerinden kalma, elde mızrak popoda yaprak mantığıyla yarı çıplak gezdikleri sokaklarda örtülü kadınlar gördüklerinde şaşkınlıkları öfkeye dönüşüyor, Laikisyus kabile dürtüleriyle bu insanlara saldırabiliyorlar. Bu dünyanın en ilkel kabilesi olan Laikisyus kabilesi, kabile geleneklerine tehditler algıladığında tepkilerini garip sesler çıkararak vermekte çok başarılılar.